Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün üst koridorda Full A P Varus oynuyorum. Hop kendi reklamım. Şu anda ekrana hikayeli oyunları ve diğer simülasyon oyunları oynayacağımız kanal geldi. Evet arkadaşlar, bu kanala lütfen uğrayın. Uğramayı unutmayın. O tarz oyunları seviyorsanız ve neler çekelim mutlaka yazın. Şu ana <coughs> konuşuyorum, ölüyorum. Şu ana kadar Eray'la Carry the Glass bitirdik. Çok keyifliydi bu arada. Eray zaten kendisi komedi, keyif bir adam ama mutlaka izleyin. Çok eğlenceli bir şeydi gerçekten ama hemen minyona kaçmaya çalıştım arkadaşlar. Çünkü bu çarın iğrenç bir Q'su var. üç yükken atınca stun atıyor. Ne alaka Arda ya? Yani şimdi üç kere bir şey yalasam sonra onu dilimi uzatsam stun mı yiyecek? Gerçi bu oyunda bunu mu sorguluyorum değil mi ben de yani?
Evet abi.
Sorgulanacak o kadar karakter var. Ben buna mı takıldım? Öldü. Ölmemiş, Q'm yok. Q'm yok. Bunun olayı şeydi değil mi? Bundan Q yememem lazım. Q atarsam W atacak. Yanıma gelecek. Hesap, hesap edemedi.
Gelemedi.
Hemen kulesine biraz vuralım arkadaşlar. Arda bu T P basıyor. Arda burada bu. Burada bu. Burada bu. Görmemiş gibi yapıyorum.
Öldü.
Flash atacağı yeri izle.
Zorladın abi bayağı bir ama.
Oğlum o onun ayıbı. Oraya flash atılır. Bunun adabı budur. Haksız mıyım?
Geldi.
Ben bununla oynuyorum, sen de onunla oynuyorsun.
Ata yürüyor abi. Sal burayı bence.
Diyorsun. Arda ben malım. Bu kill kime gelsin biliyor musun Arda? Bilmiyorsun, ben söyleyeyim.
Değil mi abi?
Bu videoyu izleyen herkese gelsin lan.
Bekliyorum.
Bak beğenme bile istemedim.
Ama ha,
İzleyen herkes. Düşün. O kadar. Bonkör yayıncı. Beğenmene gerek yok diyor yani, anladın mı? Ben sana yine de kill hediye edeceğim diyor yani. Hemen base ve Nashor'a geri kalan ıvır zıvır. Arda bu adama fırsat verdim dalması için, kullanamadı. Ama altı olunca bu dümdüz W atacak bana bak. Garanti. Bekle, güven bana.
yeriz onu ya.
Ama o bizi yer artık. Biz mi onu yeriz? Anlayana. LOL şakalara. Tam kenç. Hmm, yiyor ya.
Gördün mü? Görmedin.
Adamın bayağı mentali patladı ya.
Gördün mü lan? Görmüş arkadaşlar.
Gördüm gördüm.
Görmeyenler görmüş. Siz nasıl <laughs> görmeyenler diye izleyicilere anlatacağım.
W'sunu bozmadım.
Siz gördünüz mü diyorum. Allah Allah. <laughs> Acaba gördüler mi? Bir daha ben gece ikide kaydı açmayacağım. Kayda girmem ben. Ultim yok şu an. Arda ben öldüm. Arda kata ölmüş. Benim güvenlik durumum gayet yerinde.
Oyunu bitti.
Yani oyun bitti şu an. Benim de bitti. Genel oyun bitti şu an. Tamam videoda hadi gidin. Kapatın kaydı. Çıkacağım, uyuyacağım ben. İki buçuk olmuş saat. Güzel slow'muş Riot. Gerçekten harika bir çar yapmışsınız. Ben de şöyle bedelini ödeteyim harika bir çar yapmanın. Bir daha da Tahm Kench oynamaz bu adam. Ben sana söyleyeyim. Uzunca bir süre Tahm Kench oynamayı düşünmez artık. Arkadaşlar sizler de sponsorumuz Hesap nokta com nokta tr'den ucuz, hızlı ve güvenilir bir şekilde R P'lerinizi alabilirsiniz. Şöyle fiyatları hızlıca gösteriyorum. Adro ben West'te oynuyorum, nereden alacağım diyorsanız o da buradan E U seçip West'ten de R P alabiliyorsunuz. Valorant, P U B G Mobile oynuyorsanız burada yine kodlar var. Size zaten her şey var arkadaşlar. Aynı zamanda bittikçe yenisini açmak üzere çekilişler yapıyorlar. Burada yayıncılar var, R P, V P kodları var. Bizim de çekilişimiz burada. Buna da katılabilirsiniz. Link yorumda, video devam ediyor. Her okumuz farklı renk bu arada bu kostümde. Oha detaya bak. Birbirinden farklı çıkıyor her birisi. Hastasına. Mide gitmiş. Adam mide gitmiş.
He. A D kataymış bu.
Ama A D, A P, tank hiç fark etmez. O da tek yiyecek. Az sonra bu da olacak. Şu Q'ya gelirse mesela çok büyük bir hata. Ama söyledim. Gelinir mi Arda ya? Katarina oyuncuları niye her hançerini atlamak zorunda?
Abi Lee Sin Q'su gibi düşün.
Hı. Akali'si.
Atlayası var.
Her zaman bir düşüncen yani League of Legends oyununda her zaman sonraki hamleni planlayacaksın. Bu bir strateji oyunu. Taktikler konuşacak Arda burada. Ben bitiriyorum madem buradan. Gelen giden yok gibi.
Yok yok, amma öldü.
Hı. Bak mesela bu ne biliyor musun?
Ben artık adamlarla eğlenmeye başladım.
Bunun ne olduğunu sana şöyle anlatacağım. Lan bu A D C oynuyor. A D C nasıl rol? Osuruk bir rol. Ben kata oynuyorum. Kata nasıl? Oo harika. Aman.
Ya. Kata baygın. Kata. Oğlum ben ta nereden geldim seni kesmeye, sen biliyor musun? Ama kesemedim.
Kataya ikinci aynı şey yapıyorum.
Nasip işi. Nasip işi işte arkadaşlar yani. Bu Nilah'taymış bu kill. Bitti. Nereden gelirsen gel alamayacaksın yani. Aman sonucum. Ama benim ama benim arkadaşlarım yok. Şimdi arkadaşlar durum gayet güzel. Ne yapacağız? Buradan iki tane kule alacağız. Tier bir, tier iki. Tek başımıza alacağız. Arda bodyguard. Çalıların kontrolünü alacak o. Oradan biri bize gelir şekil yaparsa diye onu çalıya yerleştireceğiz şimdi. Bakın biri de geldi şu an. LoL'deki en sevdiğim karakter. Gitti arkadaşlar. Oğlum neye öldü? Q'm yedi, Q'm altı. Tek atar mıyız buna? Niye tek atamadık biliyor musun? İkinci item Rabadon çok güçsüz oluyor Arda, biliyor musun? Bu build'de.
He. Oradan patladı.
Tam olarak. İkinci item Rabadon ama birden sen geleceğe yatırım yapmış oluyorsun. İki item daha alınca köpek gibi güçleniyorsun. Normal halinden çok çok daha güçlü oluyorsun. Gördün mü mesela? <laughs> Tahmin edemez hasar.
Aha.
O da gitti. Atakan? Taptaymış ama.
Atakan nerede hocam?
Sırf bu teki atmak için girdim. Sonrasında öleceğimi de biliyordum. Ha, ben ayakkabıdan umutluydum. Ayakkabı alırız diyordum arkadaşlar. Almayacağız. Gerek yokmuş. O zaman Void kassak ya biz bu item'dan. Oy.
Atakan'ı da alıp oradaki değişken kuvvetleri de kullanalım. Şimdi Tahm Kench'e çok güzel hasar attık. Tek de attık. Full zırhı var ama bu da büyü direnci var. Bakın iki tane büyü direnci var. Ona tek atabilecek miyiz acaba? Kata Ninja tabii geliştirmiş. Çok ihtiyacı var ona. Red'inde Amumu var muhtemelen orada. Evet. Yani Mel niye buraya gidiyor? Benle niye gelmiyor? Geldim Atakan'a. Geldim geldim. Devam devam, canını azalttılar oğlum.
Giremedim.
Ne oluyor? Evet. Binli bir şeyler yazdı ekranda arkadaşlar. Arkadaşlar Void bitmeli, Void. Bir de W Q'yu böyle sonuna kadar gerip atmak istiyorum birine ya. Evet. Bu gelmeye devam edecek mi? Clean'den anlarız. Edecek, edecek, edecek. Bekle bekle, hiç gözükme gözükme, gitme buraya, gitme buraya. E bin yüz vurdu zaten.
Bir an tek atacaksın sandım.
Oğlum Q çıksa yiyordu teki.
Ölüyorsun gibi oldu.
Q çıkmadı.
Ha.
Yedi o beni o an. Tahm Kench'e bir bait atsa şu Mel. Oğlum. O kadar gelemeyiz.
Nasıl failladım onu bilmiyorum da. Ah. Aa, ölmesem çıkarım.
Öldük hepimiz.
Ne yapıyorlar orada?
İşte bu soruyu çok sordum. Bize neredesiniz yazacaklar muhtemelen.
Ha, biz satıyormuşuz gibi davranıyorlar. Kendileri satıyorlar. Ama yok kadar.
Tut onu, tut tut. Bunu teklerim ben.
Gel o zaman.
Tamam, önemli de.
Kataşan domine ediyor Corki'yi.
Yani bir şey atmazsan öleceğiz.
Ha bu takım arkadaşlarımız beni delirtecek. Arda kaç. Bana getir. Bana getir, bana getir.
Aa sattı. Sona R yok. Sana getiremem, buradalar bariz. Sona da R yok aslında.
Ama Sona Reis'ini bizim çocuk yansıtsa W ile çarı o işe yarıyor ya.
Abi onu yansıtamaz bu arada.
Ha.
<laughs>
Irelia bir v beş denedi.
Sattı yine. Harbi garip.
Atamadı. Tüh. Bak bak takımı pingliyor.
W'su da gitti.
İyi, benim kalkanım duruyor. Corki'nin ultiye multiye gitmezse çok iyi. Tahm Kench'te de ulti yok. Buraya artık bir şey yapabiliriz. Oo.
Bak. Hmm. Burayı kazanabilirsek güzel ama Amudo R var mı? Evet, sorun üstüne.
Hafif oyna. Yavaş yavaş. Geliyorum. Q yiyebilirsin ammadan bir tane. Geliyorum geliyorum ye. Hasara bak benim. O yüzden diyorum oğlum.
Sürekli pingliyor ya, şunu muteledim ben ya.
Gel. Takım ondan diyorum. Tek atmayacaksanız yetenekleri yiyin.
Evet.
Atacaksanız siz atın ben yiyeyim. Öyle bir maçtayız şu an. Barona, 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 Barona. Ölü daha. Yürü yürü. Yürü, ben T P atacağım. Gördü.
De ben de smite yok, troll olur.
Ya o Baron'u onlar başlasa biz üstüne gitsek çok güzel olur biliyor musun?
Evet.
M R'ları
Amuresini biz yersek kaybediyoruz zaten.
M R'ları azalacak. Yo ben rig yemiyorum orayı.
Yok sen yemezsen eyvallah. Dört yersek banko kaybederiz kataya.
Onu deneme. Gelebilirler.
Ben baitlemeye çalışayım. Üzerime adam çekersem.
Al mid push'u.
Olay Ammu'da.
Bu Amumu sonradan girerse taşır.
Olay Ammu'da.
İlk onlar başlatsın. En kötü biz. Arkaya engage atayım ben. Kolay kolay ölmeyiz ilk engage'e.
Hiç belli olmaz. Yine İreli'ye yakalandı.
Yani bu çocuk.
Akıllanmıyor bu.
Evet. Seni korumak için onu attım da.
İki kill aldım. Ultim daha vuruyor.
Hat Hatayı ultilemesem çok kötüydü bura galiba.
Mel W'ye bas da ultiyi yansıt Mel.
İyi bura.
Geldi İrelia. Sözde, sözde burada şu an.
Genç ölmüyor. Diğerlerine fokus lazım.
Tamam ben koşuyorum. Mel'e koşuyorum. Buradalar, bizim ormandalar.
Kalacağım ultiyle.
Evet gol oldum. Of. Düz vuruşlarım tek atıyor, tek atıyor. Arda of. <laughs>
Oha oha oha. Ne oldu abi adama?
Kaçtan gitti çocuk? Oğlum üstünde tanklık eşyalarına bak.
Oha harbiden abi çok fazla vurdu orada.
Kaçtan gitti lan? Adam üç binden gitti.
Evet evet bayağı bir hasar yedi.
Bak bak tam kençe yapacağım şimdi.
Q ile flashlarım.
Tamam. Bak.
<laughs> Kalkana gitti.
Ulan base'e flash attı. Amumun.
Bunları bile taşıdık ya.
<laughs> Tabloya bakalım. Evet, hiç de şaşırmadım. Ürünler de bu şekil.